Bugün TikTok değil, YouTube'un viral shorts videolarındaki hileleri test edeceğiz. Şimdi Hüseyin hazır mısın? Hemen birincisinden bir başlayalım istersen.
Hazırım. Her zaman hazırım.
Şimdi canlar, bu Bedrock Edition olan bir şey. Armor Stand'i koydu. Bu arada kanallar açıklamaya koyacağım bu baktıklarımı. Elmas kaskı botu falan üstüne giydirdi. Tamam, güzel, herhangi bir sıkıntımız yok. Arkasına Observer koydu. Observer'ın redstone sinyali verip ne yapacak? Sinyal verip duruyor, tamam. Algılattı, sinyali bastı. Ne?
A!
Bu, bu işe yarar mı?
Nasıl yani?
Dur bir deneyelim bakalım. Şimdi canlar, bize gereken Observer, Armor. Hüseyin sen de zırhları al. Armor Stand ne zamandan beri Armor Stand?
Kurbağayla bakışma yarışması yapıyorum.
Neyse. Ondan sonra Redstone. Hop, zırhları aldım oğlum.
Kaplumbağayla dövüş.
Hop. Şimdi Armor Stand'i koydum. Bir tane de Hüseyin de kılıç ver.
Ne istersin?
Fark etmez. Şuna zırhları giydir. Şimdi canlar, buraya buraya koydu. Aha. Bir dakika, işe yarayacak galiba. Giydir çabuk oğlum, zırhları giydir, kılıcı ver.
Tamam dur giydireceğim. Aa, ben çok yavaş bir adamım ama. Şunu aldım kılıcı. Aa, ama kılıç farklı.
Olsun olsun, koy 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 koy. Kılıcı da koy.
Sana mı vereyim?
Kılıcı koy. Evet. Deniyorum.
Dene bakayım.
Şöyle. Hop. Aha.
Aha, tık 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 tık.
<laughs> Aşırı iyi bu arada. İşe yarıyormuş.
Tık tık tık. Çok iyi, çok iyi.
Güzel güzel. Bu hile yalan değil mi? Şimdi canlar, böyle dört tane etrafta tamam. Sandık, huni. Tamam, bunu yaptı. Lav koydu. He, bak bu değişik. Dünyanın en küçük cobblestone generator'ı. Olur. İkincisi ne? Tamam, düştü. Hemen kırdı ve su koydu. He? Aa, patlatmıyor mu o kadar? Oo, iyiymiş.
Şaşırdım.
Şimdi Yusuf Emir, bize gereken bak merdiven, su kovası, lav kovası, sandık ve hopper. Şimdi bak şöyle bir alan açtı. Buraya sandık, buraya huni koydu. Buraya taş merdiven, su ve buraya lav koydu. Bakalım. Aha! Çok küçük ve minimal bir cobblestone generator yaptık şu an.
Şuna bak. Vallahi güzel oldu.
Güzel güzel çalışıyor. Şimdi Yusuf Emir, bizim piramit bulmamız gerek. Şimdi canlar, piramidi bulduk. Şimdi Yusuf Emir yanıma gel.
Geliyorum oraya doğru koşuyorum.
Gel bakalım. Şimdi Yusuf Emir sakın hareket etme. Tamam mı? Yani bozma sistemi.
Etmiyorum. Tamam, hiçbir şey yapmıyorum.
Şimdi bunu kırdığım zaman aşağıdakini hop aktif ettim. Hop hemen su kovası koyduk canlar videodaki gibi. Hop. Aha! Ve hiçbir yer patlamadı. Direkt sandıkları açıp da kullanabiliyor muyuz? Evet, oldukça da rahat kullanıyoruz ha.
Nasıl patlamadı?
Basbaya. Evet. Hayır! Patlatmam! Ben kaçamadım, görüşürüz.
A!
Şalkırları, bak şalkırları boyayabiliyor muyuz? Allah Allah. Bak ben bunu hatırlamıyorum. Tamam. Camları algılattı. Ve he, Değişik bir dekorasyon tercihi bu arada. Denenebilir mi? Denenebilir. Bir deneyelim bakalım. Şimdi canlar gene piramidin oradayız. Çok bir işe yarayacağını zannetmiyorum. Ama denemezsek de bilemeyiz. Siyah, sarı, pembe ve kırmızı. Bunları seçtim. Şimdi buraya siyah cam. Oğlum beni kazma lan. Arkadaş.
Ya.
Piston ve redstone blok. Şimdi Yusuf Emir bak vurma tamam bunlara.
Hı hı.
dört tane shulker spawn etti. Aha buna boyanıyormuş. Bunlar canlı shulker bir de. Aa. Sonra buralara böyle camlar koydu. Ve bunlar redstone sinyali. Nereye gitti diğeri? Ayda.
İlginç.
Sadece bir tanesi işe yaradı. Bak burada Yusuf Emir. Şimdi işte görüyorsun. Yani çok güzel bir dekorasyon.
Tamam.
Dürüst konuşayım.
Bayıldım ben.
Ama yani geri kalan üçü ışınlandı. Yani o zaman biz buna işe yaradı mı diyeceğiz, yaramadı mı diyeceğiz.
Yaradı bence.
Bence yaramadı. Yalan oğlum, o dört tane koydu. Bak burada bir tane anca koydu. Yalan.
Konuşma.
Şimdi tamam, bunun adını hatırlamıyorum bu arada. Bu garip bir bloktu. Üzerine armor stand ve Gurum yazdı. G R U M M. Tamam. Ters çevirdi. Görünmezlik. Aa! Bu dekorasyon bayağı güzel. Bak bu denenebilir. Bence bu işe yarar canlar. Şimdi canlar, bunun için gereken bize Armor stand, isim etiketi, örs, adını unuttum ya. Respawn Anchor diye mi geçiyordu? Evet, Respawn Anchor. Şimdi görünmez iksir alsana sen.
Vizyon. Potion.
Hemen şuradan bir de kılıcıyı alalım. Şimdi Respawn Anchor'u koydu. Buna Glowstone Dust değil, Glowstone koymamız gerekiyor. Oğlum beni niye görünmez yaptın? Beni değil, bekle birazdan yapacaksın.
Aa, seni de yapayım.
Sonra buna Gurum yazdık. Armor stand.
<laughs>
<laughs> Olur böyle ufak tefek hatalar. bir, iki, üç. üç tane koyacağım can. Ya ama başlayacağım sana. Tamam basmıyorum ya. Şöyle.
Sen bu işi yapma.
Heh, eğilip koymam gerekiyor. Şimdi bunun eline kılıç verdik. Hop. Aha ters çevrildi. Bir dakika. İşe yaradı mı yoksa? Yusuf Emre görünmez iksir at.
Ana oğlum elimdeki potion gitti bir anda.
Dur dur dur. Heh, görünmez iksiri ben atıyorum. Çekil. Hop.
Vallahi oldu.
Oğlum. Yusuf Emir.
Hocam oldu.
Bayağı güzel oldu bu arada. Güzel güzel. Yalan değilmiş bu. Sevdim sevdim. Ama bir daha tıklarım ben. <laughs> Şimdi canlar üst üste bayağı bir armor stand koyuyor. Bayağı bir. Yani her yönden bir tane koyuyor diyebiliriz. Sayayım. Zırhları giydirmeyiz biz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane armor stand ve hepsinin üzerine bir eşya verdi. Ve bunları üst üste kırdı. Bakalım. Hmm. Bir dakika, bu az önceki yaptığımız şey mi? Buna benzer bir şey mi galiba? Oo. Oo, bir dakika. Böyle bir görsel çıkıyorsa bu arada bayağı iyi bu. Dur bir deneyelim.
Yani pek inanmadım.
Ha, böyle görsel çıkacağını zannetmiyorum ama bir denemekte yarar var yani, bir deneyelim. Şimdi Yusuf Emir, sen armor standleri koy, tamam mı?
Şimdi bir dakika.
Tamam.
sekiz tane koyacağız. Onun için önce bir yükseklik ayarlayayım. Şu bir, iki, üç, dört, beş. Hatta koyma dur. Koyma koyma koyma. altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi canlar şöyle bana armor stand atayım. Sen bunlara zırh ve kılıç ver. Şimdi şurası bir. Böyle iki. Şimdi bunları tek tek böyle,
Zırh ve normal zırh mı yoksa hepsini doldurayım mı?
yani hepsine bir kılıç ver işte. Yani zırh ver. Ya da kılıç ver sadece. Sadece kılıç ver.
Tamam, kılıç verdim.
Tamam. Şimdi bunların hepsini kırıyorum.
Kır bakayım.
Bir ver bakalım kılıcı. Hop. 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 Yarıyor mu?
Aha.
Dur. Tam ya bir şey diyeyim. Buradan bile güzel gözüktü bence.
Valla buradan bile güzel gözüktü.
Şimdi buna redstone. Cana ben kendi bildiğim bir repeater var, onu yapacağım. Ee, orada yapılanı yapmayacağım. Onu sevmiyorum ben. Şöyle dört tane yöne verdik. Her birinden bunu geçirdik. Ve şuradan döndüreceğim, biraz uğraştırdım, evet farkındayım. Deniyorum sen, hazır mısın?
Hazırım.
Hop. Aa.
Yüzlü.
Yani bir defa işe yaradı bak. Bak bir tane yaradı. Şimdi canlar, devenin kafası hitbox dışı kalıyormuş. Devenin, aa o ben onu bilmiyordum. Gösterdi gitti arkadaş. Ha tamam, kitaplık. Tamam. Ha, kitapla her yönden kitabı koyma imkanımız varmış. Ha, tabelalar geldi. Tabelaları aa yol gibi kullanabiliyoruz. Bu güzel mi? Köpek var. Şey, köpeklerden çıktı. Deve var. Tamam, deveyle aşağı indi, hasar yedi. Ve kaktüs de direkt canını fullledi. Oğlum bu bildiğin sonsuz. Yani sonsuz can. Bir deneyelim bakalım.
Bakacağız. İnanmadım.
Şimdi canlar, devemiz burada. Hemen F üç artı G miydi? Heh, F üç B. Aa. Devenin ön kısmı hitbox'sız. Yani devenin ön kısmına vuramıyorsun. Sadece sadece hörgüçlü bir kısmı.
Allah Allah.
Sen neredesin oğlum?
Geldim.
He. Baksana bak. Bak bak dikkat et bak. Kafa yok. Sadece hörgüç kısmı alınmış hitbox'a.
Çok garip.
Garip harbiden ha. Şimdi Yusuf Emir, şöyle bir çıkalım. Buraya hemen şöyle bir deve için bir alan yapalım bak. Hop hop. Evcilleştirelim Yusuf Bey. Evcilleştirin.
Nereye evcilleşiyor bilmiyorum ki, Apple mı?
La oğlum üstüne bineceksin daha.
Ha, bindim.
Tamam. <laughs> Şimdi hemen saddle'ımızı verelim. Oğlum hop. Yürü bakayım düz.
Tada.
Düz yürü.
Giderim bak.
Git git. Hop. Tamam. Dur bakayım. İn in in. Bakalım canı ne durumda. Hop. Bayağı gitmiş. Hemen. Oo. Şu kaktüsü yedin ama sen. O canı fullendi. Kaktüs harbiden bu arada sınırsız can yeniliyor bunda bildiğin.
Bu ilginç bak bu işte.
Bak ölümsüz gibi bir şey oluyor bu o zaman. Şimdi yeni gelen tabelalarımız var. Hanging sign. Tabi yeni diyorum da yani son sürümde gelen. Artık Minecraft'ta yenisi eskisi çok önemli değil de. Hatta şuradan deneyelim dur. Şuradan deneyelim. Şimdi canlar buradan Şöyle, hatta bu C T L alayım da bir daha koymak, yazı yazmak zorunda kalmayayım. Şöyle bunu köprü gibi kullanabiliyormuşuz. Bakalım. Aha, bak Minecraft'taki tabelaları böyle üstte binebilmek oldukça değişik he. Bak bu güzelmiş, bu çalıştı. Hile değil. Yalan değil.
Bip bip bip.
Şimdi canlar, sonuncu olarak Chiseled Bookshelf artı bu. Yani her yönden koyabilir miyiz onu test edeceğiz. Şöyle bir gelelim. Tık. Şimdi bu kitapları bir çoğaltayım. Koydum. Aa yok, koyulmuyor.
Ana.
O bilgi, o bilgi yanlışmış hocam. Güzel, güzel. Bir yanlış bulduk. Canlar, ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz shorts hileleri için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.